Fenerbahçe'den olaylı bir şekilde ayrılan Max Kruse'un başı dertten kurtulmuyor. Kulübü Wolfsburg'da kadro dışı bırakılan Alman futbolcunun arabası geçtiğimiz günlerde çalınmıştı. Max Kruse ve eşi Dilara Kruse ise bu olayın moral bozukluğunu Türkiye'de tatil yaparak atıyor.
Alman futbolcu Max Kruse 2019-2020 sezonunda Fenerbahçe forması giymiş, pandemi döneminde maaşını alamadığı için kontratını feshederek ülkesine dönmüştü. Daha sonra Kruse Fenerbahçe FIFA'da 7,5 milyon euroluk dava açmış, Sarı lacivertli kulüp ise eski futbolcusuna 18 milyon euroluk dava açmıştı. Dilara Mardin'le 2021 yılının sonunda evlenen Max Kruse'nin başına geçtiğimiz günlerde yine ilginç bir olay geldi. Dilara Kruse'nin YouTube kanalında yayınladığı videoda ünlü çift Almanya'da arabalarının çalındığı olayı anlattı. Alışveriş yapmak için aracı park edip AVM'ye giren Dilara Kruse yaşadıklarını şöyle anlattı. Önce alışverişe, sonra da avukatımın yanına gittim. Döndüğümde araba yerinde yoktu. Yorulduğum için arabanın yerini yanlış hatırladığımı düşünüp aramaya başladım ama hiçbir yerde yoktu. Arabamız çalınmıştı. O anda çılgına döndüm. Sinirlerim bozuldu ve ağlamaya başladım. Eşinin konuşmasını sık sık esprilerle bölen Max Kruse, olayı anlatması bittiğinde Dilara Kruse'ye dönerek "Üzülme aşkım, olan oldu. Sen iyisin, biz iyiyiz, arabanın sigortası vardı zaten" dedi. Max Kruse, Dilara Kruse çifti hırsızlık olayının ardından soluğu Türkiye'de aldı. İstanbul'da birkaç gün geçiren çift sonra Antalya'ya geçti.
Dünya Kadınlar Voleybol Şampiyonası'nda Amerika ile oynayacağımız maç öncesi takımın önemli oyuncularından Ebrar Karakurt flash bir paylaşımda bulundu. Karakurt'un paylaşımı kısa sürede sosyal medyada gündem oldu.
You ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
Her hareketiyle olay olan milli voleybolcu Ebrar Karakurt sosyal medya paylaşımlarıyla yine adından söz ettirdi. Filenin Sultanları'nın çeyrek finaldeki rakibi Amerika Birleşik Devletleri olmuştu. Gruplarda 3-1 kaybettiğimiz Amerika ile adeta rövanş maçına çıkan millilerimizde Ebrar Karakurt flash bir paylaşımda bulundu. Amerika maçı öncesi Ebrar Karakurt "Gazamız mübarek olsun" şeklinde bir paylaşımda bulundu. Kısa süre içinde büyük beğeni toplayan bu paylaşım sosyal medyada gündeme oturmayı başardı. Öte yandan karşılaşmada mağlup ayrılan millilerimiz turnuvaya veda etti.
Paris Saint-Germain forması giyen Sergio Ramos'un eşi İspanyol model ve televizyon sunucusu Pilar Rubio, dünya ünlü futbolcuyla aşk hayatlarına ilişkin verdiği röportajda çarpıcı itiraflarda bulundu.
Yıllarca formasını giydiği Real Madrid'den ayrılarak sezon başında Paris Saint-Germain'in yolunu tutan Sergio Ramos bu kez aşk hayatıyla gündeme geldi. Dünya ünlü futbolcunun eşi İspanyol model ve televizyon sunucusu Pilar Rubio, Ramos'ta olan cinsel hayatlarına ilişkin çarpıcı itiraflarda bulundu. Movistar'ın en başarılı programlarından birine konuk olan Pilar Rubio, verdiği röportajda kendisine sorulan son 30 günde kaç kez cinsel ilişkiye girdiniz sorusuna tüm samimiyetiyle cevap verdi. Soruya Pilar Rubio her gün, Madrid'de olduğum günler dışında Paris'teysem her gün yapıyoruz. Çocuklarımızı 21.30'da yatırırız ve sonra Sergio ile baş başa kalırız. Cinsel ilişki hayattır diye yanıt verdi. Banka hesabında ne kadar olduğu da sorulan Rubio, çek hesabında 52 bin euro para bulunduğunu açıkladı. Programın sunucusu ise bu miktarı az bularak rakama inanmazken gülerek tarihin en büyük yalanı ifadelerini kullandı.
Aleyna Kalaycıoğlu futbolcu Cengiz Ünder'le aşk yaşamaya başlamış ancak birliktelikleri kısa sürmüştü. Kalaycıoğlu Cengiz Ünder'le neden ayrıldıklarını anlattı. İşte Aleyna Kalaycıoğlu'nun açıklamaları.
Survivor yarışmasıyla tanınan Aleyna Kalaycıoğlu, futbolcu Cengiz Ünder'le aşk yaşamaya başlamış ancak birliktelikleri kısa sürmüştü. Bir magazin programına konuk olan Kalaycıoğlu ayrılık nedenini anlattı. Kalaycıoğlu, Cengiz'le birbirimizi tanıma aşamasındaydık fakat kısa sürdü. Kariyer ve karakter olarak aşırı uyuşmadığımızı fark ettik. Benim kariyer hedeflerimle onunki çok farklı ve ortak paydada buluşamadık aslında. Benim istediğim şey sektör. Benim istediğim sektör, onun o sektöre çok sıcak bakmayışı. Ben 24 yaşındayım ve benim için her şeyden önce kariyerim gelir, dedi. Tanışma hikayelerinden de bahseden Aleyna Kalaycıoğlu, büyük konuştum dedi ve ekledi. Biz Çeşme'de tanışmıştık. Ben şimdi DM'imi açsam en çok futbolcu bulurum. Doğal olarak buna biraz irite oluyorum. Yalan söylemeyeceğim. Böyle bir muhabbet olmuştu ve ben de bunun üstüne topçuyla işim olmaz tarzı bir şey söylemiştim. İşte büyük konuşmamak lazım.
Survivor'a hırslı karakteri, renkli kişiliğiyle damga vuran ünlü ismin milli voleybolcu Zehra Güneş'in kuzeni olduğu ortaya çıktı. Görenlerin gözlerine inanamadığı fotoğraf karesine sosyal medya kullanıcıları gerçekten kuzenler mi, şoktayım, alakaları yok gibi yorumlarda bulundu. Peki Zehra Güneş'in kuzeni kim? Gelin birlikte öğrenelim.
Vakıfbank Spor Kulübü'nde gösterdiği başarılı performansını A Milli Kadın Voleybol takımında da devam ettiren ve güzelliğiyle reklamların aranan yüzü haline gelen Zehra Güneş'in Survivor yarışmasında adını geniş kitlelere duyurmayı başaran ünlü isimle kuzen olduğu ortaya çıktı.
Kariyerindeki başarılarının yanı sıra güzelliğiyle de ilgi odağı olan milli voleybolcu Zehra Güneş reklam filmlerinin aranan yüzü oldu. Geçtiğimiz günlerde ünlü bir kozmetik markasıyla anlaşarak firmanın yeni reklam yüzü olmayı kabul eden başarılı voleybolcu sete çıktı ve kamera karşısına geçti. Anlaşma gereği tam 2 milyon lira kazanacak olan Güneş'in yeni reklam filmi yayınlanmaya başladı. Survivor yarışmasının 2020 ve 2022 kadrosunda yer alan Berkan Karabulut en çok konuşulan isimler arasında yer almıştı. Ünlü ismin milli voleybolcu Zehra Güneş'le kuzen olduğu ortaya çıktı. Berkan Karabulut maç esnasında Zehra Güneş ve kız arkadaşı Lale Onuk'la çekilmiş bir fotoğrafı sosyal medya hesabından paylaşıp "Gururumuzsun kuzen" notunu düştü. İkilinin kuzen olduğunu duyanlar inanmakta güçlük çekerken sosyal medya kullanıcıları ise gerçekten kuzenler mi ve şoktayım alakaları yok gibi yorumlarda bulundu.